Arkadaşlar selam. Bugün Alice oynuyorum. Umarım gücünü yansıtabilirim ve kanalda farklı bir hero'nun videosu olur. Bunun için çabalayacağım. Ekibimle girdim arkadaşlar. Artık ekibimle video atmak için uğraşıyorum açıkçası. Biliyorum çünkü hard maçları seviyorsunuz. O yüzden elimden geleni yapacağım ekibimle video atmak için. Farklı hero'lar istediğinizi biliyorum. Birçok farklı hero istiyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten deniyorum. Yani gün geçtikçe farklı hero'lar atıyorum farkındaysanız. O yüzden birazcık zaman tanımanız gerekiyor. Umarım bu oyun Alice'in gücünü yansıtabilirim. Change, Cecilion falan banlıydı. Karşıya Pharsa saldık. Yani alabileceğim mage'ler sınırlıydı. Baktım abi tam Alice'lik bir maç bence. O yüzden direkt kilitledim. Arka tarafa fokus atacağız arkadaşlar. Amacımız tamamen bu. TF çıktığında arkadaki Kagura, Yi Sun-shin ve Pharsa'ya tek başımıza fokus atacağız. Bildiğiniz tek başımıza. Saflaştır tercih ettim. Hemen şuradan sohbeti kapatalım. Saflaştır tercih etmemin sebebi de Akai. O arkaya fokusladığımızda abi o adam gelir bizi ittirir ittirir base'e kadar götürür. O yüzden hiç gerek yok. Saf aldım. Normalde infaz veya fiske tercih ediyorum. Değişir bu. İnfaz çok güzel oluyor. Çok yakışıyor. Ama bu maç dediğim gibi saflaştır. Bu arada oradaki build'ler yanlış arkadaşlar. Marketten elimle seçeceğim tek tek. Tamam, buradaymış. Bir an önce 4 level olmaya bakacağız. Yani bizi döver. Güzel oynarsa beni döver açıkçası. Çok rahat bir şekilde. Benim Q'm yavaş gidiyor. Dodge'laması kolay. Gel bakayım. Şu an hata yaptı mesela. Biraz vurabilirim. Q'm da tutarsa süper olur. Dodge'la yok. Dümdüz yürüdü. Bir an önce ultimizi açmamız lazım. Arkadaşlar Alice de farm kill hero'su. Hepsini anlatacağım. Dürtülmemek için çalılarda duruyorum abi. Dikkat edin. Buraya atar mı? Aynen köşeye attı. Oraya geçtiğimi tahmin etti. Bu kötü oldu. Şu tarafa bir gideyim. Sıkıntı yok. Ultimizi bekleyeceğiz. Pharsa'da şöyle bir şey var. Benim stun'ım Pharsa kuşken kuşunu bozmuyor arkadaşlar. Yerinde sabitliyor. Tamam, kaçtı o. Yerine sabitliyor. Stun'ım yani stun değil aslında. Cyclops'un ultisi gibi düşünün. Rakibi yerine sabitliyor abi. Bitince tekrar devam edebiliyor. Kuşunu bozmuyorum yani. Ama yine de kasıldıktan sonra tek attığımız için hiç sıkıntı yok. Şuraya geçeceğim hemen. O farma yetişeyim. Güzel. Ultimiz açılmak üzere.
Rotasyonlardan da bahsedeyim. Arkadaşlar hard maçlarda bu şekilde. Hani biz altı açıyoruz. Karşıda üstü açıyor. Ama biz karşıya bir tane defleyecek, hani supportumuzun bir tanesini şu an farkındaysanız üste gönderdik ama defleyemediler çünkü kale çok güçlü orada. Normalde iki kişi üstü defliyorlar. Üstü vermiyoruz, altı açıyoruz. Bazen rakip de aynısını yapıyor. Bu sefer iki takım da kule açamıyor. Yani değişik şeyler oluyor. Duruma göre rotasyonlar değişiyor arkadaşlar. Mid'deki TF'ye gidebilirim abi. Derken dağıldı o TF. Gitmeye gerek kalmadı. Bakın önce kaderin küçüğünü aldım. Tekrar bir tane bot aldım. Daha sonra yıldırım copumu bitirip kaderi bitireceğim abi. Sonraki build'lerden bahsedeceğim.
Turtle resurrecting soon.
Burada savaş çıkar mı diye bakıyorum ama çıkmayacak sanırım. Şöyle koridorumuza gidelim abi.
Battle spell in cooldown.
Arkadaşlar Alice Farm Kill Hero'su. Sebebi ise ultisi. Ultisi o kadar çabuk dönüyor ki sürekli minyonlara atabiliyorsunuz. Şu an atmadım ama birazdan başlarım atmaya. Hani minyonları ultileyip sonra TF'ye gidip ultiniz tekrar gelebiliyor. O yüzden farm'ı ultileyip sonra takım savaşına. Farm takım savaşı, farm takım savaşı yapacaksınız. Yani Alice de farm kill hero'larından bir tanesi. Kill olmasa bile takım savaşı hero'su biliyorsunuz. O yüzden koridorda çok kalmayın. İttirip takım savaşına gidin abi.
Attack the Lord.
Oraya kadar giremem. Bir tane Q denerim. Şu an kule altı girecek safhada değilim. Onun için biraz güçlenmem lazım. Şimdi onlar Turtle'a girecek. Bizden o arkadaşım da öldü. 2 kişi eksik. Şurada bekleyebilirim. Şu an Alice sayesinde burayı 3 kişi bile dağıtabiliriz. Güzel oynarsak. Bekleyeceğim abi birazcık daha. Şuraya Q göndereceğim de erken attım şu an. Çok erken attım. Arkadaşım da üzerime çekti alt taraftan adamları. Öldüm abi. Bu kötü oldu. Biraz daha sabırlı davransaydık. Ben oraya girecektim. Bütün fokusu üstüme alacaktım. Arkadaşlarım da gelecekti ve toplayacaktık. Hani bundan eminim. Ölmemiz kötü oldu açıkçası. Sorun değil. Geri toparlayacağız. Dediğim gibi çok hızlı farmlayan bir hero. TF'si de çok güçlü. Farmımız şu an çok düşük. Gördünüz abi. Ama göreceksiniz toparlayacağım.
The enemy has slain the turtle.
Tilt olmak yok. Hemen şurayı ultimle ittireceğim. Güzel, minyonların arasında olduğum için çok hasar yemiyorum. Geçeyim o tarafa. Hadi güzel.
Your team destroyed.
Beni takip edebilir bu arada kuş olduysa. Bir tur daha çıkacağım. Farsa'nın mid'e gittiğini görünce altı bir tur daha ittireceğim abi. Bekliyorum. Orada pusuyor olabilir. Tamam, mid'e gitmiş. Hemen gidip ittirelim.
Bakın tekrar ultim geldi. İkinci minyon dalgasında tekrar ultim geldi arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı dönüyor ultisi. Aşırı mekanik de bir hero. Çok güçlü. Tek başına bir ordu diyebilirim. Oynaması da çok zevkli. Şuraya bir geçelim. Hop, tamam, kimse yok.
An enemy has been slain.
Kagura'ya Q değdireyim. Asist alayım en azından. Hadi. Aa, kill bende kaldı. Süper abi, süper. Bitirelim burayı. Buradaki Akdeniz'i almam lazım. Ultimi açabilirim ama açmayacağım. Umarım birisi gelmez. Ultimi bunu açmak istemiyorum şu an. Toplan attım ne olur ne olmaz buraya gelirlerse diye. Ben alayım, güzel. Altı bir ittirelim abi.
Initiate retreat.
Bakın arkadaşlar, direkt ultimle ittiriyorum. Bu arada kombosunu biliyorsunuzdur. Q'yu atarken direkt ultinizi açıp sonradan Q'nuza geçin. Bilmeyenler için söylüyorum. Rahatça yetişebiliyor arkadaşlar ve ultiniz açık olarak gitmiş oluyorsunuz. Ulti açarken bir animasyonu var Alice'in. Böyle yarım saniyelik bir gecikme yaşıyor. Onu da yaşamamış olursunuz TF'nin ortasında. Bunlara fokuslayacağım. Hop, selamun aleyküm. Takım gelirse toplarız. Hadi. Ölsün o. Güzel. Çok iyi abi.
Attack the Lord.
Şuradan yükümüzü alalım. Arkadaşlar stackler önemli. Son vuruş yapmanıza gerek yok. Minyonlar ölünce düşüyor. Onları toplayın. Onları topladıkça bekleme süresi, hareket hızı, bu tür şeyler kazanıyorsunuz. Gerçekten stacklerinizi unutmayın arkadaşlar. O yerdeki boncukları toplayın. Late game'de bu yüzden çok güçlü oluyor abi. Özellikle hareket hızı açısından öyle bir koşuyor ki sanki Change, geçenki attığım Change gibi koşuyor. Hareket hızı build'i yapsam Alice uçuyor aslında. İleride o build'i yapabilirim eğlence amaçlı. Şu an bu maç yapmayacağım. Üste doğru gidelim. Bakın arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde koridordan değişebiliyoruz. Hani koridordan koridora gidebiliyoruz. Çok mekanik de buraya birisi gelecek abi. O yüzden hiç göstermedim kendime. Aynen Kalet geldi. Büyü direnci botu aldım.
Spell in cooldown.
Yani iki tane büyücü var. Daha mantıklı büyü direnci botu almak şu an. Ultimi kullanmayacağım bu sefer.
Our turret is under attack. Team destroyed a turret.
Hemen şunu da alalım. Aynen, iyi ki de kullanmadım. Çünkü hemen savaş çıktı bakın. Şu an ultim olmazdı. Geldim. Hop. Selamun aleyküm. Onu keselim lütfen. Güzel. Hemen arkaya döneceğim. Şuna bir stun atayım. Çok iyi abi. Kader saatimiz de bitti.
O base atacak. Ona bir gideyim aslında. Sesini duyamıyorum ama. Burada mısın? Hop. Hadi. Yok. Minyonlar geldi. Hemen can çekeceğim. Hadi. Güzel. Ölmeyeceğim abi burada. Bay bay. Güzel abi.
Okay.
Şöyle üste gidelim. Oradaki minyonlara ortak olursam güzel olur. Tamam, araba minyona yetiştim. Depolarımızı fullleyelim. Gördüğünüz gibi farmda hani nerelere geldik? Neredeydik? Nerelere geldik arkadaşlar? <laughs> Çok hızlı farmlıyor. Çok hızlı bir şekilde savaşlara katılabiliyor ve savaşın kaderini değiştiriyor. Açıkçası gerçekten çok seviyorum abi. Çok güçlü bir hero.
Resurrecting soon.
Her maça gitmiyor ama şu anki metada bazı maçlara mükemmel oluyor. Arkayı fokuslamanız gereken bir maçsa kesinlikle tercih edebilirsiniz. Şurada bekleyeceğim.
Your team destroyed a turret.
Gördün mü beni acaba? Görmesi mümkün değil. Geçmeyeceğim oraya, tamam. Yani tek başınıza abi, tek başınıza arkayı fokuslayabilirsiniz. Bunu göstereceğim oyun uzadıkça. Akai'yi biraz zonladım arkadaşım atlamasın diye ama atladı maalesef. Şuraya geçelim.
Launch attack.
Üstü bir ittireceğim savaştan önce. Hemen şurayı ittirelim. Güzel. Bir de ittirelim abi. Savaş başlayacak arkadaşlar. Böyle kendimi tam belli etmeden, hani belli ede de ede ede gidemem. Anlarlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gönder. Güzel. Arkaya da geçeceğim. Hop selam. Vur vur vur. Safımı basacağım, hızlanayım. Hadi. Düz vuruş. Pıt pıt. Ölmedi. Yenileme basmış. Olamaz. Pıtladık ama ölmedi abi. <laughs> Hop dodge mekanik güzel.
An ally has been slain.
Arkadaşlar tilt olacak bir şey yok. Evet öyle de ölmem hataydı. Ama boşu boşuna kendimi tilt etmedim. Çünkü çok rahat toparlayacağım biliyorum. Bu arada orman itemi aldım. Sebebi şu Blue'yu hızlı almak. Güzel. Blue'umuz da var abi. Bu kadar arkadaşlar. Tilt olacak bir şey yok. Özellikle de elinizdeki hero hızlı farm yapan bir hero ise kesinlikle tilt olmayın. Gerçekten farm bu oyunda çok önemli. Geliyorum oraya.
Geldim geldim. Oraya kadar giremem. Yok. Zaten Q'm tutmadı. Satmış olurdum. Hani girip çıkacağınız zamanı iyi bilin. Birazcık oynamanız gerekiyor. Hani girdiğinizde ne kadar tanklayabileceğinizi görmek için birazcık elinizin ısınık olması, ne kadar hasar yediğinizi, ne kadar hasar verdiğinizi çözmeniz gerekiyor bu hero'da. Bunları çözdükten sonra çok rahat oyun taşıyabilirsiniz. Lord'u alalım.
An ally has slain Lord.
Farkındaysanız kader Zhonya tercih ettim. Kar sopası. Araya girdiğimde abi onu da basacağım. O sırada da canınız doluyor biliyorsunuz. Kar sopasının en çok yakıştığı hero'lardan bir tanesi Alice. Mükemmel oluyor açıkçası. O yüzden kar sopası aldım. Arkadaşlar konsantre falan gerek yok açıkçası. Hani çok hasar vuruyorsunuz. Can çalmanız da var. Konsantreye hiç gerek yok. Mantıklı olan bu build. Buradan sonra da kristal alırım büyük ihtimalle. Sürekli arkayı kollayacağım. Arkaya geçmek için böyle fırsat kollayacağım. Zaten abi beyaz kostümle girdik. Biliyorsunuz bu kostüm hileli gibi bir şey. Q'su fark edilmiyor. Bir anda aralarına giriyorum. Gerçekten gözükmüyor Q'su. Buraya 5 kişi toplansaydık girerdim ama şu an giremem. Bir de açalım.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Yok. Birazdan gireceğim arkaya. Selamun aleyküm kardeşim. Zhonya Zhonya güzel. Buradan çıkarım. Buradan çıkacağım. Hop. Güzel abi. Bir oradayız bir buradayız. Arkadaşlar karşıyı savaşa sokmadım. Bu kadar. Hani öldürmeme bile gerek yok. Karşısını takımıma getirtmiyorum. Hasar hero'larını öyle bir zonluyorum ki tek başıma. Ki Alice'in amacı da bu. Tek başınıza giriyorsunuz. Arkadaki hasar hero'larını zonluyorsunuz. Baskı kuruyorsunuz. Takım savaşını dağıtıyorsunuz açıkçası. İnfaz tercih ettiğinizde, arkaya girdiğinizde hani ilk skill tutturduğunuz kişi direkt ölüyor bu arada. İnfazlı Alice çok güçlü. Fiske tercih ettiğinizde de adamlar sizden kaçtığında bir de fiskeyle yanlarına gidip ultinizi iyice yediriyorsunuz. Yani buna göre ben size anlatıyorum hangisinin ne işe yaradığını. Geri kalan sizin oyun stilinize bağlı. Hangisini isterseniz girebilirsiniz. Bu oyun saflaştır uygun olandı.
Request backup.
Şuraya ittirelim. Farkındaysanız hızlı koşuyorum arkadaşlar. Bildiğiniz Change gibi koşuyorum. Ve hareket hızı itemim yok. Hani hareket hızı itemi düşünün bir de. Gerçekten uçuyor öyle olduğunda. İleride onun videosunu çekerim. Full hareket hızı Alice. Selam. Şuna bir stun atalım. Bakın gözüm arkada. Kesinlikle bunda değil. Hop selamun aleyküm. Hadi. Güzel. Şunlara da bir Q. Çok iyi abi. Bir Q'da iki kişi. Çok güzel. Bu kadar arkadaşlar. Aynen dediğim gibi. Arka tarafı darma duman ediyoruz. Eğer beyaz kostümünüz varsa benim tavsiyem bu kostümle girin. Bu kostümün Q'su pek fark edilmiyor abi. Şöyle Zhonya'mızı da basalım. Yani bu kostümle girmenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Hileli kostüm abi bu kostüm. Güzel bir oyundu. Yeterince açıklayabildiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar hani bence böyle bir oyun daha iyi. Böyle ne bileyim gidip full aksiyonlu bir Alice maçı da çekebilirim. Hani trio gidip. Ama şu an 5 girenler için hani hard maçlarda solo lane büyücü ne yapmalı? Bence güzelce göstermiş oldum. Alice ne yapmalı göstermiş oldum. Hasarımız bu şekilde. 10 skorda da etkimiz var. Gayet güzeldi arkadaşlar. Başta öldük ama sonradan çok güzel toparladık. Yapmamız gerekenleri yaptık. Görevimizi yaptık abi. Oyuna etkimizi sağladık. Umarım izlerken öğrenirsiniz ve eğlenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.